Nisan ayında çıkacak animeler Part iki. İlk animem Go Go Loser Ranger. Kahramanların gerçek yüzü açığa çıkıyor. Sürekli kaybetmeye mahkum olan ana karakterimiz bu düzene baş kaldırıyor ve ikinci sezonda da aksiyon dolu bir hikayeyle bize macera sunuyor. İkinci animem Knee The Shadow. Hayatını kaybeden ana karakterimiz ikinci şansını gizemlerle dolu bir dünyada buluyor. Ama bu sefer gölgelerin içinde kalıyor ve şifacı gücünü geliştirmeye bakıyor. Üçüncü animem Ore wa Seikan Koko no Akutoku Ryo Usu. Geçmiş hayatında ihanet gören ana karakterimiz yeniden doğduğu gezegende en güçlü soylu olaraktan intikam almaya bakıyor. Zalim yönetimi halkı tarafından beklenmedik şekilde olumlu bir şekilde karşılanıyor. Dördüncü ve son animem The Children Sunshi Family. Sunshi ailesi zekaları ve güzellikleriyle dikkat çeken bir aile. Bütün kardeşlerin on beş yaşına girdikten sonra babalarının kendilerinden yıllardır sakladığı bir sırla değişmeye başlıyor. Bakalım bu sır yüzünden başlarına neler geliyor. Valla bu son anime dışında diğer animeleri bekliyorum. Bu son önerdiğim gibi Rent a Girlfriend'i zaten sevmeyenler bunu da sevmez. Söyleyeyim. Hangi animeyi bekliyorsunuz? Yorum kısmına da bekliyorum.